Başla. Merhaba arkadaşlar, Tik Tak Grup kanalına hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlerle G T A San Andreas oynuyorum. Bölüm üç, görev üç yapacağız. Ee, videoya başlamadan önce bir duyurum var. Ee, kuzenim Özge yeni bir kanal açtı. K B. Ee, kanalında hiçbir şey yok şu anlık ama sonradan videolar çekecek. Oyun videoları hatta. Ee, Brother T V adı yani o da bir arkadaşım. Onun da kanalı Brother T V. Ee, şu anda e, onun kanalında e, bilgi videoları vesaire, oyunlar, iç, oyun içerikli videolar var. Son olarak Asosyal Kuzenler, o da benim bir arkadaşım. Arkadaşımın kanalı daha doğrusu. E, hatırlarsanız eskiden ortak oldum Eray'ın kanalı işte Asosyal Kuzenler. Hatta benim aboneliklerimden görebilirsiniz onu. Onu da bir göz atmanızı öneririm. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Sweet. Hatırlarsanız Ryder ve Big Smoke'un görevlerini bitirmiştik. Hadi bakalım. Come on Wes, hadi gel. He he. Başlayalım bakalım. Elimizde sprey var. Ya bu, bu görev sprey bölüm bilmiyorum onu. Of, çarptık. Ne oldu öyle ya? Biz arabayı düzeltelim. Arkadaşlar ben polis hilesini pek yazmıyorum. Ee, aksiyon olur. Videolara aksiyon verir. Polis şey şifresi yazmıyorum bu yüzden. Örneğin şimdi polise çarp. Ama görevde şimdi gelirse o zaman bilmem. Ee, başlayalım. İlk ne yapacağız? Evet. He he tamam, anlıyoruz. Biliyoruz. Selamünaleyküm abi. Arka tarafta bir tane daha yer var galiba. Ha şu bile olur. Lan bir yere çıkamıyorsun ha. Arkadaşlar videoya e, like atmayı unutmayınız. Abone olmayanlar için söyleyeyim. İsterseniz abone olun. Sizin kararınız. Ama abone olanlar ise e, arkadaşlarına söylesinler. Büyük bir gelişim dönemindeyiz arkadaşlar. otuz aboneyken e, tüm arkadaşlarım sağ olsun geçenlerde kırmızılar tanıttılar benim kanalı. seksen yedi oldu galiba abone sayım. Tabi en büyük katkılar Eray sağ olsun, onun çevresi geniş olduğu için. Bakalım nereye gideceğiz şimdi. Ha şuraya, evet. Ballas çetesine dikkat edin arkadaşlar. Görevlerinize bazen zulümsüz yer ateş edebilirler.
Onları öldürmeyi pek sev severim aslında da görevlerde polisi getirir boş yere. Nerede lan bu? Let's go diyorlar. Aa, ne yaptım lan ben? Arkadaşlar dediğim gibi görevlerde şey şifresini, polis şifresini yazarım ama görev yapmadığım normal videolarda tabii ki de polis şifresini yazmam. Daha şimdi e, bu görev bitsin, Ayaz aklımdan çıkacağım. Görevleri mahvetme sistemim tüm herkes bilir. Ha işte şimdi Ballas çetesinin bölgesi. Ha he biliyorum biliyorum, bu adamları öldürmenin neyi var? Bak şimdi. Böyle nişan alıyorsun. Neye bakıyorsun lan sen de geri zekalı herif. Hiç mi adam ölüsü görmediniz arkamızda? Güzel, şimdi geri gideceğiz. Şimdilik adam öldürmüyorum. Biliyoruz biliyoruz shift. İsteyenler ayarlarda shift yerine daha elinin uygun olduğu bir şey yazabilir. Bir şey yapabilir işte, zıplama tuşu. Ne bileyim, normalde enter'la araba sürülüyor ama ben şeyle F'ye basıyorum. F ile araba sürülüyor. Aa, yanlış yaptık. Normalde Rocketman'la çıkanlar var. Aslında bu iyi. Ben de ilk oynadıklarımda Rocketman'la çıkıyordum ama sonradan baktım ki tırmanmanın kolay yolu varmış. Acaba video bitince kaç para verecek acaba? Gel geldim geldim koçum. Lan arabanın içine etmişsiniz lan. İki dakika gidiyorum arabayı mahvediyorsunuz lan. Kim bu arabanın içindeki? Tabii ki de geri zekalı Sweet. Hayır ben böyle trafiğe bak ya. Arabalar nasıl nasıl bir trafik ya? Amerikan trafiği. İstanbul trafiğinden daha fazla trafik var ya. Tekrar H S O M yazacağız. Arkadaşlar hatta bazılarının işine yarıyor. <laughs> H S O M yazmak işine geliyor. Arabalar çarptığında arabayı düzeltiyor. Motherfuck diyorlardı şimdi. Tamam ha. Tamam ikiniz kardeşsiniz biliyorum, hadi geç geç. Oğlum sokak ortasında silahla dolaşıyorsun. Senin geri zekalı böyle öyle çalışıyor. Silahı oradan ateşlemez mi? Bu salak ölmez mi? Evet. Ee, arkadaşlar bugün de ee, dur Ayaz aklımda çıkayım. Ee, etrafa bomba atayım. Ayaz aklımdan çıktım. Kapanışı polislerle yapayım.
Çok mu korktuk lan biz sizden? Halen tarıyorum etrafı. Al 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 al. Halen nerede bu Amerikan polisi? Baba şerefsiz yok. Al bozuk ayı. Şeytan diyor bozuk ama yok. Ha şimdi yok mu? Şimdi geberteceğim seni. Arkadaşlar ölene kadar buradayım. Al işte. Sen de niye geliyorsun lan? Oğlum öldürmek istemiyorum bak. Şansınız varken defolun. Çok az kaldı ölmemize. Al işte öldük. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, hoşça kalın.